Honda standında yanımda Yamaketsu-san var. Yamaketsu-san'a şunu sormak istiyorum. 2014 yılı motosiklet sektöründen neler bekliyorsunuz? Ve 2014 motosiklet fuarı sizin için nasıl geçiyor?
So 2013, 185,000 was sold, a little bit above the previous year.
Öncelikle geçen yılla ilgili değerlendirmesini söylüyor.
It is not satisfactory, but regarding the motor trading, it was quite good.
%16'lık bir satış pazarına ulaşmış durumdayız.
But on the other hand, we were able to increase the market share, and we were able to sell 30,000 at Honda For this year, as we know, there is a tremendous challenge for the market.
Beklentilerimiz doğrultusunda gitti. Yaklaşık 30 bin adet sattık. 2014 yılı ile ilgili de yine pazar payımızı aynen korumayı hedefliyoruz. Pazara gelince otomobille karşılaştırıldığında aslında otomobilde %20'lere varan bir düşüşten bahsediyor.
Every condition is not good, but we believe that the auto sector say they are going to decrease more than by 20%, but I believe in motor sector, maybe 10%, around 170,000 or whatever.
Ancak motosiklet sektörünün 170 binler hemen hemen bu yılla aynı olacağını söylüyor.
So we would like to continue our great sales over here.
Yine 2014 yılında da %16'lık pazar payını koruyacağımızı söylüyor.
So we would like to, of course, try to get around 30,000. If not, at least the market share that we achieved last year.
Merhabalar, yanımda Honda'dan Erkan Bey var. Diğer yanımda ise Honda'nın yeni Bagger'ı, aslında Goldwing'den tanıdığımız F6B'si var. Nedir bu F6B? Honda'nın Harley Davidson Bagger'larına ürettiği cevap mı aslında?
Evet, aynen öyle. Biliyorsunuz Goldwing serisinin artık kalıplaşmış kaliteli tasarımı, motoru ve şasisinin üstüne biraz daha sportifleştirilmiş bagger tarzında oluşturulan bir motosiklet. Arka çantamız yok. Ekstra opsiyonel seçeneklerimiz var aksesuar olarak. Onun dışında muhteşem bir tork gücüyle sizi aslında kanıtsanmış Honda'nın Goldwing gücüyle birlikte çok sportif bir sürüş sağlayabileceğiniz bir model. Özellikle Amerika'da çok tutulan bir model. Avrupa'da da satışları esasında şu an için güzel gidiyor. Türkiye pazarında yeni bir model tanıtımını yapacağız şu an. Açıkçası güzel satış rakamları bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Honda F6B, Harley Davidson'ın Bagger özelliklerini uygun fiyatlı ve Honda kalitesiyle buluşturan bir model olarak Türkiye pazarında 2014 yılında satışa sunuluyor. 2014 yılı için Honda'nın bir diğer yeniliği ise CBR 500R modeli. Bu makine yarışçı gençler için CBR 500R olarak üretildi. CBR 125'ten ve CBR 250'den sonra 600 RR'a ya da 1000 RR'a geçmeden önce ara motor olarak değerlendirilebilecek bir motosiklet olan CBR 500R modeli 43 beygir güç üreten bir model. Aynı zamanda 195 kiloluk ağırlığıyla yeni başlayan gençler için gayet uygun bir seçenek.